Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Emanet dizisinde neler olacak? Yusuf'un hastalığı nedir? Yaman'la Seher'i nasıl günler bekliyor? Öncelikle Yaman'ın Seher'e olan kaba davranışlarından artık bıktık. Bu görüntüleri görmek istemiyoruz diyorsanız like atın, sayımızı görelim. Dizinin çok yavaş ilerlemesi, Yaman'ın hala gerçeği öğrenememesi izleyiciyi çok sıktı. Diziyi sevenler artık heyecanlı sahneler görmek istiyor. Umarım Nazmiye sesimizi duyar da dizide daha güzel sahneler izleriz. Şimdi analize geçelim. Yusuf'un hastalanması Seher'le Yaman'ı perişan edecek. Yusuf kötü bir hastalığa yakalanacak. Seher'le Yaman bu haberle yıkılacak. İkili birbirlerine olan nefreti şimdilik rafa kaldıracak. Yusuf'un iyileşmesi için ellerinden geleni yapacaklar. Seher Yusuf'la birlikte kaçma planını şimdilik unutacak. Yusuf'un hastalığı Seher'le Yaman'ı tekrar birleştirecek. Dizimizde Yusuf'la Ziya olduğu sürece Yaman'la Seher asla ayrılmayacak. Diğer tarafta Neslihan çığırından çıktı. Adalet Neslihan'a neler çevirdiğini öğrendi. Neslihan Bora'ya aşık olduğu için gözü kör olmuş. Adalet'in tavsiyeleri işe yaramayacak. Neslihan bildiğini okuyacak. Bora Neslihan'ı terk ettiğinde Neslihan uyanacak. Ancak çok geç olacak. Bakalım ilerleyen bölümlerde bizleri nasıl sahneler bekliyor olacak. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.